Öncelikle merhaba arkadaşlar, ben Çınar Masal birlikte <laughs> çok özel bir şey yaşanıyor. Tam e, şu an değil ama birkaç gün önce ne bilmiyorum, elli abone olduk. Muazzam bir şey benim için. iki senedir buradayım ve sadece şu ana kadar elli aboneyiz. Tabii ki bu iki kanalımızın toplamı. Ancak olsun, ben elli abone olarak sayıyorum. Çok güzel bir his bu benim için. Çok mutluyum. Ee, birkaç gündür kanala video atamıyordum. Atayım. Ee, bazı oyunlar da oynayacağız. Daha fazla gelişeceğiz. Daha fazla kanalımızı geliştireceğiz. elli abone özel. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Ee, ve güzel. Yani çok mutlu olduğum bir şey. Hepinize çok teşekkür ederim. Ee, elim ayağım titriyor yani şu an. O kadar yani. Kendinize iyi, iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.